Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyim. Bu videomda da iki adet indikatörle güzel bir al sat stratejisi geliştirdim ve bunu sizlere aktarmak istedim. Bu sistemi sizlere aktarmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Benim bu kanalı kurmamdaki amaç sizlerin al sat sinyali, yani al sat işlemi yaparken herhangi birine ihtiyaç duymadan kendi işlemlerinizi yapabilmenizde yardımcı olabilmektir. Bu sistemleri ben belirli bir süre deniyorum. Eğer başarılı olursa sistem paylaşıyorum. Olmazsa paylaşmıyorum. Farklı bir sisteme bakıyorum. Bildiğiniz gibi birçok sinyal kanalı var. Bu kanallara katılmanızı tavsiye etmiyorum. Hani katılan katılabilir ama zamanında ben de katıldım ve acı tecrübeler yaşadım bu kanallarda. Gerek yok. Sistemler güzel sistemler, yani kullanırsanız iyi anladığınızda, iyi öğrenebildiğinizde gerçekten güzel karlar elde edebileceğiniz sistemler. Sadece bu kanal için söylemiyorum. Başka kanallar da var. Onlarda da bakmanızı tavsiye ederim yine. Çünkü ne kadar çok şey öğrenirseniz sizin için o kadar iyidir. Böyle bir ufak bir şey de söylemek istedim. Çünkü benim de zamanında ağzım yandı bu tür sinyal kanallarında. Hemen sistemimize geçelim. İki adet indikatör kullanacağız burada. Göstergeler kısmından Kaufman yazıyoruz. Kaufman yazdığınızda topluluk komut dosyaları kısmında çıkan, ikinci sırada çıkan, tam okunuşunu bilmiyorum ama Adaptive Moving Average diye, yani şu ikinci sıradaki tam aktaramadım. Evergit'in yapmış olduğu indikatör. Bunun üstüne bir kez tıklıyoruz. Yine yıldıza da tıkladığımızda favorilerimizi ekliyoruz bildiğiniz gibi. Ardından Wave Trend osilatörü kullanacağız. Topluluk komut dosyası kısmında Wave Trend with Crosses Lazy Bear yazan osilatörümüze de üzerine bir kez tıklayarak grafiğimizi entegre ediyoruz. Yine şu yıldıza işaretlerseniz favoriler kısmını eklersiniz. Bulmanıza yardımcı olur. Hemen ayarlarına geçelim. Kaufman ayarlarımıza yapalım önce. Görünürlüğü değiştirmiyoruz. Stilde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Girdiler kısmında uzunluğu 14'ten 10'a çekiyoruz. Ardından varsayılan olarak sakla. Tamam diyoruz. Bir sonraki işlemlerimiz için tekrar ayar yapmamıza gerek kalmıyor. Wave Trend osilatörümüze hemen Bakalım. Görünürlüğü değişmiyoruz. Girdiler aynı bu şekilde kalıyor. Eğer sizde değişikse bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. 10, 21, 60, 53, eksi 60 ve eksi 53 şeklinde. Stil kısmında bir iki değişiklik yapacağız. Bildiğiniz gibi ben bunları kapatma taraftarı değilim. O yüzden bu ilk 3 taneyi görünürlüğünü en düşüğe çekiyoruz. Burada biraz uğraşacaksınız. Ardından 4. sıradakini beyaz yapıp görünürlüğünü artırıyoruz. Bunun bir altındakini beyaz yapıp yine görünürlüğünü artırıyoruz. Ardından bunların görünürlüğünü artırıyoruz. Dilerseniz bunları farklı renkte yapabilirsiniz. Gözünüze hangi renk güzel geliyorsa ben beyazı bir de maviyi tercih ediyorum. Açık maviyi. Daha hoş duruyor benim için. Bu dördü hariç geri kalan hepsinin görünürlüğünü azaltıyoruz. Böyle hepsini azaltalım. Ardından yine varsayılan olarak sakla diyoruz ve bir sonraki işlemlerimiz için tekrar ayar yapmamıza gerek kalmıyor. Tamam'a basıyoruz. Önce al sinyallerini göstereyim size. Ardından sat sinyalleri ve hatalı sinyallerini de aktarmaya çalışacağım. Bir al sinyalini nasıl alırız? Önce bir indikatörümüzden al sinyali alıyoruz. Ardından ikinci indikatörümüzden onay aldıktan sonra giriyoruz. Veya ikisi de aynı anda sinyal verirse zaten bu bizim için bildiğimiz gibi harika sinyallerden bir tanesidir. Burada görmüş olduğunuz gibi Wave Trend osilatörü alt kısımda, tam olarak şu kısımda işaretleyeyim. Şurada bir al sinyali vermiş bize. Görmüş olduğunuz gibi Kaufman da burada yeşile dönmüş. Yani şu mum kapandıktan sonra zaten burası yeşil olarak devam eder. Bunları test ettiğim için biliyorum. Şu kısımdan, yani şu ikisi al sinyali verdikten sonra burası da eğer yeşil devam ediyorsa tam şu mum bitişini yakalayamazsanız bile tam şu işte biraz yukarısından bile işleme girseniz yine sağlıklı işlemler alabilirsiniz. Stop bölgenizi dilerseniz bunun altına veya şu kısmın altına, düşük mumun altına koyduktan sonra kar oranınız, ben bildiğiniz gibi bir önceki videolarımda da ben 1'e 1,5 oranını kullanırım ama siz bunu kullanmak zorunda değilsiniz tabii ki. Kendi kar oranınızı belirleyip öyle işlemlere girmenizi tavsiye ederim.
Bu işlemimiz başarıyla kapandığını görüyoruz. Ardından bir al sinyali daha var mı bakalım. Şurada bir al sinyalimiz daha var. Burada birkaç al sinyali var. Çok güzel bir yere gelmişiz. Görmüş olduğunuz gibi şurası hatalı sinyal. Burayı göstereceğim. Şimdi burayı görüp hani burada da var diyenler olur. Şurada hatalı sinyaller, onu sonra göstereceğim. Şurada bir al sinyalimiz var. Görmüş olduğunuz gibi Wave Trend osilatörü tam olarak şurada sinyal vermiş. Kaufman yeşil olarak devam ediyor. Tam şu noktada bir al işlemine girersek stopunuzu dediğim gibi ya buraya koyun ya buraya koyun. Eğer şu mum size uygun görünüyorsa bunun altına da koyabilirsiniz. Ardından kar oranımızı belirleyip görmüş olduğunuz gibi şuradan işlemden çıkabilirsiniz. Şu işlemi devam da ettirebilirsiniz. Neden? Görmüş olduğunuz gibi şurada bir al sinyali daha var. Eğer Kaufman indikatörü yeşil olarak devam ediyor iken Wave Trend Cross osilatöründen şu şekilde bir al sinyal alırsanız şu boş mumun öncesindeki mum yeşil ve dolu mumsa bu bizim için bir al sinyalidir. Ama şu iki mumu görmeniz lazım. Yani şu iki mum bizim için çok güzel bir al sinyalidir. Bu sinyali gördüğünüzde eğer şurada işlemden çıkmadıysanız bunu devam ettirebilirsiniz. Veya işte bunu şuradan karınızı aldınız diyelim. Buradan da tekrar işleme girerek yine karınızı alabilirsiniz. Buradan da başarılı bir işlem olmuş. Şurada da bir işlem var ama burada muhtemelen stop olurduk. Girerdim ben buradan girerdim açıkçası. Buradan girerdim. Şunun altına stop koyardım. Bir de 1.5 şuradan ayarlasam şurada stop olurdum. Buna başarısız diyelim. Şurada stop olduk diyelim. Ardından görmüş olduğunuz gibi şurada bir al sinyalimiz daha var. Burada stop olduk. Şurada stopumuzu fazlasıyla çıkarttık. 1'e 1.5 veya 1'e 2, yani bunu siz kendiniz belirleyip burada karlı bir işlem alabilirsiniz. Ardından hemen sat sinyallerini örnek göstermeye çalışayım sizlere. Şuradan başlayalım.
Şurada da var güzel bir işlem. Ama önce şunu göstereyim, sonra burayı anlatmaya çalışayım. Görmüş olduğunuz gibi şurada Wave Trend osilatörden bir sat sinyali geliyor bizim için. Aşağı doğru kesmiş beyaz çizgi. Yani bu çizgi siz hangi rengi ayarlarsanız o olacak tabii ki. Beyaz yapmak zorunda değilsiniz. Şu boş mum kırmızıysa bizim için sat, yeşilse al sinyali demektir. Şuradaki gibi. Şuradan Wave Trend'den bir sat sinyali almışız ama henüz Kaufman onay vermediği için işleme girmemeniz gerekir. Ya girebilirsiniz de ama bence girmeyin. Ardından Kaufman indikatöründen de onay aldıktan sonra şu bölgede şu mumun kapanışının ardından eğer bu aşağı doğru devam ediyorsa, yani aşağı yönlü hareketi devam ediyorsa Wave Trend Cross osilatörünü işlem alabilirsiniz. Stopunuzu şuraya veya bunun üstüne koyup oranınızı ayarladıktan sonra kar marjınızı işleme girebilirsiniz. Bir sat sinyali de şurada var. Burada stop olur muyuz? Bakalım. Şuradan gelmiş. Kaufman indikatörü yeşilden kırmızıya dönmüş. Şurada işleme girdiğimizi varsayalım. Şuraya stopumuzu koysak. Evet, bu da karlı bir işlem olmuş. Yine kar almışız. 1'e 1,5 yapsak bile gördüğünüz gibi bu da karlı bir işlem olmuş. Yine şurada bir sat sinyalimiz var. Ufak bir sinyal ama başarılı bir sinyal. Boş mum. Bu biliyorsunuz az önce anlatmış olduğum gibi şu boş mum kırmızı ise sat sinyalidir. Ve bundan önceki dolu kırmızıysa bizim için daha başarılı bir sat sinyaldir ve aynı anda Wave Trend osilatörü sat sinyali verirken Kaufman da sat sinyali, yani kırmızıya dönmüş olduğunu görüyoruz. Şuradan da işleme girdiğimizde kafanız karışmasın. Şuradan da ayarladığımızda yine başarılı bir işlem olduğunu görüyorsunuz. Başka bir sat sinyali, şurada da bir sat sinyali var. Kırmızı olarak devam ediyor. Şurada işleme girmeyin. Şurayı anlatacağım, işaretleyeyim. Unutmamak için işaretledim. Şurada görmüş olduğunuz gibi Kaufman kırmızı olarak devam ediyor. Wave Trend osilatörden de şu noktada görmüş olduğunuz gibi bir sat sinyali geldi.
Kaufman kendini burada aşağı doğru vermiş olduğunu görüyorsunuz. Şuradan işleme girdiğimizde yani şuraya da koyabilirsiniz, buraya da koyabilirsiniz. Size kalmış. Kar oranımızı belirledikten sonra işlemden başarılı bir şekilde ayrıldığımızı görüyoruz. Yine bir sat sinyali burada var. Kaufman kırmızı. Ardından Wave Trend de burada sinyalini vermiş. Buradan da işleme girerseniz yine başarılı bir işlem olduğunu göreceksiniz. Yani bu kar oranları tamamen size kalmıştır. Stoplar da tamamen size kalmıştır. Sadece şu kısma da koyabilirsiniz ama şuraya da koyabilirsiniz. Neden? Çünkü bu mum da gayet yukarıda. Zaten bu burayı yukarı doğru kırarsa burada bir sıkıntı vardır. İşlemin yönü değişebilir. Onu da eğer sinyal gelirse ters yönlü işlem açarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi hatalı sinyalleri göstermeye çalışayım size. Hatalı sinyal az önce işaretlemiş olduğum şurası. Eğer iki tane boş, yani ard arda boş mumlar görürseniz bunu ben tecrübe ettiğim kadarıyla bu hatalı sinyal. Yani burada bir kararsızlık vardır. Burada işleme girmenizi tavsiye etmiyorum. Ardından şurada işleme girmenizi tavsiye etmiyorum. Şöyle şey gördüğünüzde, mum gördüğünüzde. Mesela al sinyali aldınız burada ama bir önceki kırmızı mum. Burada da işleme girmezseniz hani sizin faydanız olur. Hani bu zaten yukarı doğru giderse illaki yine size bir al fırsatı verecektir. Bunu da böyle değerlendirebilirsiniz. Mesela şurada da bakın kırmızı bir sat sinyalimiz gelmiş şeyden, Wave Trend'den. Hatta Kaufman da kırmızıya dönmüş ama bundan önceki yeşil olduğu için şu mumu mumda girmemenizi tavsiye ederim. Yani şöyle zaten baktığınız çok sayıda şey var. Boş mum var. <clears throat> Bunlar bizim için hatalı sinyallerde göstergesidir. <clears throat> Affedersiniz. Ardından mesela şurada bir al sinyali olarak görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bundan önceki kırmızı yine hatalı bir sinyal. Şu sinyal de hatalı. Neden hatalı? Kaufman indikatörü kırmızı olarak devam ediyor. Ama burada bir al sinyali gelmiş. Tam istediğimiz bir al sinyali. Bundan önceki yeşil ama Kaufman kırmızı olarak devam ettiği için. Yani bu burada da bu şekilde. Eğer burası yeşil olarak devam ediyor ve kırmızı mumlar bu şekilde görürseniz yine burada bir sat işlemine girmemenizi tavsiye ederim.
Yani strateji oldukça basit bir strateji. Muhakkak test etmeniz tavsiye ederim. Belli bir süre test edin. Yani test edin derken nasıl test edeceğim? Nasıl test edeceksiniz? İlla para harcayarak test etmenize gerek yok. Açacaksınız bu TradingView'i. Mesela tam şurada bir sinyal gördünüz. Ben bunu denemek istiyorum diyeceksiniz. Şu yan kısımdan gelip alış pozisyonuna örnek veriyorum. Burada bir henüz bizim için bir al sinyali yok. Örnek olarak gösteriyorum. Şurada al sinyalini aldınız. Buraya koydunuz. Stopunuzu ayarladınız. İşte kar oranınızı ayarladınız. Artık bekleyeceksiniz. Yani gelirse başarılı, gelmezse başarısız, başka bir sinyali test edeceksiniz. Bu şekilde test ederek gözünüzü alıştırırsınız. Hem de <clears throat> daha iyi sonuçlar alabilecek işlemler açarsınız. Başka söyleyeceğim bu sistem için bir şey yok. Ben bu sistemi test ettim, bildiğiniz gibi short videolarında da topluluk kısmında da paylaştım. Güzel bir sistem. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olur sizler için. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilir. Bu tarz videoların devamının gelmesinde katkı sağlayabilirsiniz. Bu yılın bize bol kazanç, sağlık ve huzur getirmesini temenni ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.